Merhabalar, ben Vasfiye Abla. Daha çok paylaşım için kanalıma abone olun. Kanal 7 ekranlarının en çok izlenen dizilerinden olan Tatlı Bela dizisi 6 Mart 2017'de ilk bölümü ile ekranlara gelmişti. Tatlı Bela dizisi toplamda 130 bölüm olarak ekranlara gelecek. Bu durumda şu an için programda herhangi bir değişiklik olmaz ise 13 Temmuz 2017 tarihinde final yaparak ekranlara veda edecek. Peki 23 Eylül 2017'den sonra Tatlı Bela dizisinden sonra hangi dizi başlayacak? Bilindiği üzere şu anda Zor Sevda, İki Yabancı, Tatlı Bela ve Ah Kalbim isimli 4 dizinin telif haklarını almıştı Kanal 7. Bu dizilerden 3'ünü yayınlayan Kanal 7 sadece Ah Kalbim dizisini başlatmadı. Bu durumda Tatlı Bela dizisi final yaptıktan sonra Ah Kalbim isimli Hint dizisi başlayacak. Ah Kalbim oyuncu kadrosu için tıklayınız. Ah Kalbim dizisi Türk izleyicilerin en çok seveceği çok sıcak bir dizi. Bu nedenle Tatlı Bela dizisi izleyicilerinin üzülmesine gerek yok. Ah Kalbim dizisi sizlere hiç Tatlı Bela'yı aratmayacak. Tatlı Bela Nirancan diziden mi ayrılıyor? Bu arada Tatlı Bela dizisinden sonra değil ancak İki Yabancı ve Zor Sevda dizilerinden sonra Yalancı Bahar ve Benimsin gibi daha önceden yayınlanmış ve çok sevilmiş dizilerin tekrar yayınlanacak. Berk Oktay Savaşçı dizisinden ayrılacak mı? İşte perde arkası ve açıklama. Facebook Twitter ile Google etiketler. Ah Kalbim ne zaman başlayacak? Ah Kalbim oyuncu kadrosu, Tatlı Bela'dan sonra hangi dizi yayınlanacak? Eklenme tarihi, 4 Haziran 2017. Diğer konular: Tatlı Bela Nirancan diziden mi ayrılıyor? Tatlı Bela 12 Haziran özeti 98. bölüm fragmanı Slok kaçırılır. Tatlı Bela 11 Haziran özeti 97. bölüm fragmanı Çete Asta'dan haraç ister. Tatlı Bela nasıl bitecek? Finalde neler olacak? Tatlı Bela 10 Haziran özeti 96. bölüm fragmanı Varat babasından her şeyi gizliyor. Tatlı Bela 9 Haziran özeti 95. bölüm fragmanı Asta intihar ediyor.